Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün altıncı günümüz karantinada. Ee, iki üç gündür altı oldu bugün.
Altı oldu mu ya?
<laughs> Çarşamba günü pozitif çıktık. Ee, Perşembeden itibaren başladık yani karantina günlerimiz. Benim negatif, tabii senin pozitifti.
Evet.
Ama bu durumda herhalde şu an ben de pozitifim. Ee, şöyle biz birkaç gündür paylaşım yapamadık. Ee, açıkçası
Niye yapamadık? Söylesene.
Açıkçası ben de biraz baş ağrıları falan vardı. Ondan dolayı çok böyle keyfim yoktu. Ondan dolayı da bir çekim yapamadık.
Evet, Tuğçe yok diye ben de kamera karşısına geçmek istemedim tabii.
Evet, eşime söyledim aslında çekim yapsam paylaş en azından diye ama ben olmadığım için o da istemedi. Ee, şöyle aslında eşimde hala hiçbir şey yok. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Belirti yok.
Sadece belirtiler bende başladı. O da nasıl başladı?
O da ilham yapıyor ya.
Evham değil aslında. Çünkü e, bugün bazı şeyler yaşadık. Onları özellikle anlatmak istiyorum. O yüzden bu videoyu çekme kararı aldık. Aslında şu an hala da halsizlik, yorgunluk oldu.
Bence ona başlamadan önce başka bir şey söyleyelim. Bir önceki videolarda kafana çıktı.
<laughs> Aa, evet biz onu unuttuk.
Artık kapandı.
<laughs>
İki gün oldu.
Evet, iki gün oldu. Böyle bir karar aldım. Artık <laughs> kapalıyım. Onu da biz bir anda unuttum. Daha doğrusu benim kafamdan çıktı. Ee, böyle bir karar aldım. Ee, İnşallah Rabbim e, devamını getirsin. Bu şekilde artık devam etme kararı aldım. Ee, evet, asıl gelelim konuya şimdi.
Bugün ne yaşadık?
Biz bugün çok güzel olaylar yaşadık. Biz bunları bu, e, bir güzel paylaşmak istiyoruz sizlerle. Çünkü ben bugün gerçekten e, çok canım sıkıldı, çok moralim bozuldu. Ne yapacağımı bilemedim açıkçası. E, ben iki gündür e, çok şiddetli bir baş ağrısı yaşıyordum. Ama hani bunun biraz stresle alakalı olduğunu hani düşünüyordum. Ondan dolayı çok fazla böyle üstüne düşmedim. Geçer diye bekledim. Sonra e, geceleri iki gecedir yine aynı şekilde yattığım zaman kalbimde değişik bir çarpıntı halindeydim. E, onu da çok böyle şey yapmadım. Hani önemsemedim. Dedim geçer. Ondan sonra hani günün yorgunluğu, stresi, hani evdeyiz sürekli, ister istemez oluyor diye düşündüm açıkçası. Ama bugün e, şu anda salı günü gece yarısını geçtik mi şu anda?
Ben hep böyle susuyorum ya. Çıksam mı kameradan, sen mi konuşsan?
Yok yok, sen de konuşacaksın da dur. <laughs> Şimdi ben kendi halimi anlatayım, sonra sen de anlat bir gördüklerini en azından. Şu an saat kaç onu da bilmiyorum ama göremiyorum. Ee, salı gecesi, evet şu an saat on iki buçuk olmuş.
Çarşambaya bağlanan gece.
Çarşambaya bağlandık artık.
Dokuz buçuk on falandır.
dokuz buçuk onlardaydı değil mi?
Hmm.
Ben bu akşam e, saat dokuzlarda falan büyük bir ihtimal başladı bende. Şiddetli bir şekilde kalbim çarpmaya başladı. Çok şiddetli bir çarpıntı.
Ah.
<laughs>
Böyle yaptı. Of.
Ya dalga geçme ama.
Of yaptı.
Gerçekten şiddetli bir çarpıntıydı. Ben hani daha önce böyle bir çarpıntı yaşamadığım için açıkçası heyecan yaptım.
Yaşadın. Hatırla.
Ne zaman?
Benle tanıştığın gün.
<laughs> Ya.
O ayrı bir çarpıntıydı. <laughs> Onunla alakası yoktu bu durumun, çok fazla şiddetliydi.
Aynı benzer değil miydi?
<laughs> Yok yok.
Öyleydi.
O kalbimden vuruldum falan şeyindeydi de.
Aa, o gün de öyle bir çarpıntı yok muydu?
Yok, ben bugün kalbim duracak zannetmiştim. <laughs> Neyse, e, şakayı bir yana bırakalım. Gerçekten e, bu akşam işte saat dokuzlarda çok şiddetli bir şekilde kalp çarpıntılarım başladı ve hani e, önceki gecelerki gibi değildi. Yani hani geçecek diyebileceğim şekilde değildi. Ve bugün Sağlık Bakanlığı'ndan bizi aramışlardı. Herhangi bir belirti işte sizde de olursa işte yüz on ikiyi arayın. İşte onlar gelecek, ilgilenecek. Kesinlikle evden çıkmayın. Hastaneye dahi olsa tek başına işte siz gitmeyin diyerekten söylediler.
Biz ne yaptık?
Biz de e, <laughs> tabii ben çok çarpıntım olup başım dönmeye başlayıp ve kolum uyuşmaya başladığından dolayı yüz on ikiyi aradım. Çünkü koronada en hani riskli grupta e, çarpıntı, işte hani kalple alakalı sıkışmalar falan olması e, kalbe vurduğu anlamına geliyor falan tarzında yazılar vardı internette. Ondan dolayı yüz on ikiyi aradım. E, dedim bu şekilde durumum, ben hani çok çarpıntım var ve hiç bu şekilde bir şey yaşamadım dedim. Sonra bana işte sorular sordular. Yaşınız kaç, kronik hastalığınız var mı işte falan diyerekten. Ben bunları işte hiçbirisi şey yok, hani kronik hastalığım yok falan, yaşımı söyledim gittim falan. Sonra dediler ki işte e, bu boyun kısımlarındaki damarlara, e, ne deniyordu? Bir anda şu an, heh, şah damarlara e, baskı uygulayarak masaj yapmamı söylediler.
Şah damarı.
Bunun kalbin e, şeyini, ritmini yavaşlatacağını, normale döndüreceğini söylediler. E, sırt üstü yatıp bu pozisyonda işte masaj yap dediler. Telefonda yine onlarla görüşerek ben bunları yapmaya devam ettim.
Şah damarına masaj yapıyorsun da bir anda böyle bastırsan gidersin.
Senin bugün bayağı bir espri şeyini tavan yaptı ha.
Hmm.
<laughs> Stresi bayağı bir yaşadı. Şimdi böyle bir acayip derecede hararetli bir şekilde böyle espriler <laughs> yapıyor.
Oo, bu daha hiçbir şey.
Sonra e, sırt üstü yatıp onların söylediği gibi ben masajları yaptım ama yaparken daha da şiddetlendi ve hani e, başım çok kötü dönmeye başladı. Sırtıma ağrı saplandı, kolum iyice uyuşmaya başladı. O yüzden e, dediler ki hemen ambulans yönlendiriyoruz, ambulans geliyor, e, hazır olun dediler.
Biz de kapıda hazırlandık.
Aynen hazırlandık.
Sandalyede.
İşte eşim beni oturtturdu çünkü çok fazla başım dönüyordu.
Bekledi.
Ayakta durmakta zorlanıyordum o anda. Oturdum, e, bekledim. Hemen ambulans geldi. Ondan sonra işte görevli bir bayan geldi kapıya. E, beni aldı, ambulansa indirdi. Ambulansta E K G çektiler. E K G çekilirken arkadaşlara ben bildirdim hani şu anda kalp atışım, e, ritim biraz hani normale döndü. Şu anlık hani bir şey yok ama durup durup bu beş on dakika sonra tekrar şiddetleniyor Diye bir bilgi verdim.
Şu an var mı?
Ondan sonra şu anda biraz var ama çok şiddetli değil şu anda. Ondan sonra işte ben bunu söylediğim halde E K G'yi o, o anda çekildi ve E K G'm temiz çıktı. Ondan sonra dediler ki biz her ihtimale karşı hastaneye götüreceğiz sizi. Hani riske atmayalım, kalp sonuçta dediler ve beni hastaneye kaldırdılar. Hastanede çok güzel bir karşılama oldu arkadaşlar. Özellikle bu bölümü size çok detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten ölsek kalsak hiçbir şekilde hastanede ilgili ilgi yok yani. Alakasız bir şekilde davranıyorlar. Beni acil bölümüne soktular. Acil bölümünde doktorlara durumumu anlattılar. E K G temiz çıktı ama hani hanımefendi işte kalp ritmi bozukluğu yaşıyordu. Hani sıkıntısı olduğunu söylüyor. Ondan dolayı getirdik diyorlar. Ve acil doktorunun verdiği tepki, buraya niye getirdiniz ki?
Evinde ölsün dediler.
Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeydim ben arkadaşlar. Önce Kalp Hastanesi'ne mi götürsek diye düşündüler. Ee, sonra beni oraya götürdüler ama Kalp Hastanesi'nin de bu durumda kabul etmeyeceğini söylediler benim. Ondan sonra e, niye buraya getirdin diye bir tepkiyle karşılaşıldı. E, görevliler de hani ne yapalım, işte Kalp Hastanesi kabul etmez diye buraya getirdik, işte ilgilenilsin diyerekten diye bir cevap verdiler. Oradaki doktor direkt şöyle bir tepki verdi. Sedyeden indirin hastayı, yakınları varsa çağırın, ayakta e, Covid on dokuz polikliniğine gitsin. Sonra beni sedyeden inmemi hani söylediler. Sedyeden inin, işte sizi e, yakınlarınızı çağıralım, onları teslim edelim, onlar sizi ayakta götürsünler dediler. Sonra sedyeden düşerken zaten ayrı bir durum. Yüksek bir sedye olduğunu bilmediğimden dolayı e, sedyeden inerken, düşerken gayet güzel düştüm zaten.
Düşerken mi? Düşen. Aynen, sedyeden düşerken.
O yüzden <laughs> sürtmüş olabilirdi.
İnmeye çalışırken atlamış bu.
Evet, inmeye çalışırken birazcık e, sıkıntı oldu. Takıldım. Çok yüksek olduğunu bilmiyordum. Farkında değildim. Çünkü normal sedyeden iner gibi inmeye çalıştığım için ayağımı da burktum. Neredeyse ayağımı kırıyordum ve oradaki çalışanlar hemen koştular, koluma girdiler işte ve bir süre topallayarak zaten ayakta durmaya çalıştım ve ona rağmen hiçbir şekilde ne bir sandalye getirildi, ne tekrar sedyeye koydular beni. Hiçbir şekilde hani şey yapmadılar. İlgi yoktu yani. Sadece koluma girip yakınlarımın yanına kadar beni götürdüler. Sonra e, işte kardeşim ve eşi yanımdaydı zaten. Onlar koluma girdiler işte. Bir şekilde beni e, polikliniğe kadar götürdüler ve oradaki po- e, doktorun yanına soktular. E, poliklinikteki doktor da şöyle bir tepki verdi. Sadece E K G'ye bakıp E K G'de e, hiçbir şey yok. Sizin herhangi bir sıkıntınız yok şu anda. Bizim size yapacak hiçbir şeyimiz yok. Gidin bir test verin.
Doktor bey dedim, hani şu anda ben e, test versem ne olacak, vermesem ne olacak? Ben zaten karantinadayım. Eşim pozitif, ben negatif çıktım. Şu an evet pozitif olabilirim. Ama ben buraya bununla alakalı değil, ben kalbimden dolayı geldim. Hani nefesimi kesiyor kalp vurduğu zaman ve ben bunu on dakika on beş dakika aralıklarla yaşıyorum. O yüzden geldim ben buraya. Şimdi ne yapacağız dedim. Ondan sonra bana söylediği şey şuydu. Benim yapacak hiçbir şeyim yok. Ve elindeki kağıdı direkt fırlatır gibi üzerime attı. Al git bir sürüntü ver, test ver. Sonra karantinan bittikten sonra gidersin bir kardiyo-, kardiyoloğa kalbini gösterirsin. Şu anda bizim size hiçbir şey yapacak durumumuz yok dediler.
Yani bu doğrultuda bu doğrultuda kalp krizi de geçirsen müdahale etmiyorlar. Biz bunu anladık.
Evet. Ve ben e, çarpıntıdan dolayı e, ne kadar sıkıntı yaşadığımı ve kolumda uyuşma olduğunu, sırtımın ortasına ağrı vurduğunu, nefesimin kesildiğini ve başımın döndüğünü bu anda ayakta duramadığımı söylediğim halde bana hiçbir şekilde bir şey yapılmadı. Sadece ambulansa bindirildiğinde çekilen E K G'ye bakarak hiçbir şeyin yok dediler. Git bir test ver. İşte e, test sonucunu bekle. Karantinan bittikten sonra da git yaptır bunları. Onun dışında herhangi bir şekilde işlem yapılmadı. Ben sonrasında e, oradan çıktığımda zaten e, o anda hala sendeliyordum, hala kötüydüm. Kardeşim koluma girdi, beni bir, bir süre sedyede oturtturdular. Sedyede bekledim birazcık başımın dönmesini, geçmesini falan filan. Sonra koluma bir kelebek takılmıştı ambulansta acil durum diyerekten. Onları falan çıkarttırdım. Ee, sonra tekrar kardeşimin eşliğinde ben tekrar evime geldim. Yani şöyle e, bir soru sormak istiyorum. Ben buradan apar topar zaten evden çıkartıldım. Benim eşimin e, araba olduğunu, eşimin şu anda karantinada olduğu için isterseniz dedim hani eşim beni getirsin. Ambulansla gelmeme gerek yok. Yine de hani ben bunu da dile getirdim. Hayır dediler bana. Eşiniz pozitif olduğu için ambulansla sizi alacağız. Biz getireceğiz dediler. Ve beni orada sap gibi ortada bıraktılar. Hiçbir şekilde benim yakınımda olmayabilirdi, yanımda kimsem olmayabilirdi. Eşimin istemediniz madem karantinada diyerekten o çıkmayacak dediler. Ben de karantinadaydım. Sonuç olarak ben de pozitif vaka sayılıyorsam eğer şayet beni ambulansla götürüyorlarsa dönüşümde nasıl gideceğimi düşünüyorlardı acaba? Ben bunu gerçekten yetkililere de hani sormak istiyorum ve ben bununla alakalı zaten arayıp Sağlık Bakanlığı'na da gereken yerlere de şikayetlerimi yapacağım zaten.
Yürüyerek gidebilirsin. Otobüs, taksi.
Aynen pozitif vaka olarak benim halka karışıp eve gelmemi bekliyorlar. Böyle de bir durum var, böyle bir saçmalık var.
Benim gibi çoğu insan var.
Ve benim kardeşim de e, sonuç olarak sağlıklı bir birey, şu anda hani herhangi bir Covid ile alakalı bir durumu yok. Eşinin de aynı şekilde. Onlarla ben aynı araba içerisinde buraya kadar gelmek zorunda kaldım. Şimdi böyle bir saçmalık bir kere zaten yok. Hani ben anlam veremedim nasıl böyle bir işlem yapıldı. Ne yapmaya çalıştılar <laughs> hiçbir şey anlamadım. Ambulansla götürdüler, ayakta yolladılar. Hani böyle bir saçmalık yaşadık.
Hani bunu anlatmak istedim. Hani ben gereken yerlere bilgileri zaten vereceğim. Yarın e, gün içerisinde bu Sağlık Bakanlığı'nda arayacağım. Bununla alakalı da gereken işte bildirimleri yaptıktan sonra sizinle de bu durumları paylaşacağım tekrardan. Neler oldu, nasıl oldu diyerekten. Bunları da sizle paylaşacağım. Artık evimdeyim. Allah nasip ederse <laughs> günleri atlatacağız inşallah sağlıklı bir şekilde.
Evet, fazla bir şey kalmadı. Dört gün kaldı.
Aynen. Eşimin son bir dört gün kaldı.
Çarşambayı da sayarsak üç gün.
Aynen. Ayın yirmi beşine Allah nasip ederse e, bitiyor artık karantinamız. Daha doğrusu benim karantinam, karantinam yirmi beşinde bitiyor.
Benimki yirmi ikisinde bitiyor. yirmi ikisinde beni tutana aşk olsun.
E, gecesinde, gecesinde gidip yine de test yaptıracağız.
Tutamaz kimse, dışarıdayım.
Ondan sonrasında inşallah normal hayatımıza döneriz diye umuyorum. İnşallah da eğer kalbimle alakalı da bir sıkıntı yaşamazsam, atlatırsam bugünleri inşallah. Çok şükür diyeceğim yani. Ama herhangi bununla alakalı bir sıkıntı da çıkarsa zaten e, bu videoda zaten hani bir kanıt olarak da çekmiş olayım. Yarın öbür gün başıma bir şey gelirse en azından gerekli yerlerden de şikayetçiyim. Bunu <laughs> söyleyeyim yani.
Tamam, hadi herkese hayırlı akşamlar diyelim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Eşim de güzel esprilerini de yaptıktan <laughs> sonra artık iyi geceler diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.